Acıbadem Adana Hastanesi sunar.
Herkese Sağlık programından mutlu günler sayın seyirciler. Bugünkü programımızın konusu pankreas kanseri ve tedavi yolları. Konuğumuz Acıbadem Adana Hastanesi'nden Genel Cerrahi Uzmanı Profesör Doktor Sayın Özgür Yağmur. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizinle pankreas kanserini ve tedavi yöntemleri hakkında bilgiler alacağız. İsterseniz önce pankreasın vücuttaki görevi nedir, onunla başlayalım.
Şimdi pankreas <clears throat> gerçekten vücudun çok e, zor bir bölgesinde olan bir organ. Anatomik olarak işte e, önünde mide, bir tarafında on iki parmak bağırsağı, e, kolonun kalın bağırsağın yatay giden bölümü, sol tarafında dalak, alt tarafından dakikada karaciğere yaklaşık bir bir buçuk litre e, damar, e, kanını taşıyan damarları olan e, lokalizasyon olarak cerrahi açıdan zor bir organ. İkincisi e, yapı itibarıyla da çok naif bir organ. Çok kolay zedelenebiliyor. O, fonksiyonları çok pankreasın. E, temel olarak iki e, temel fonksiyonu olduğunu söyleyebiliriz. Bir, ürettiği e, özellikle proteinli gıdaların sindirimine yardımcı olan, biz ona egzokrin sekresyon diyoruz. E, bu e, ürettiği yapıları on iki parmak bağırsağına dökerek proteinli gıdaların sindiriminde rol oynuyor. İkinci e, fonksiyonu da özellikle kan yoluyla ürettiği hormonlarla vücudumuzun e, işte şeker metabolizmasında insülin hormonunun sekresyonu üretildiği yer e, Langerhans adacıkları dediğimiz bölümden, beta hücrelerinden e, sekret edilen bir hormon.
Evet.
Glukakon var, e, somatostatin var. Birçok hormonu üreten çok önemli bir organımız.
Evet, küçük ama işlevi çok büyük olan, çok önemli olan bir organımız.
Evet, büyük.
Peki hocam, pankreas kanserlerinin sebebi nedir acaba? Çokça duyuyoruz pankreas kanserlerini.
Evet.
Ee, ani ölümler de oluyor. Peki acaba bunun sebebi nedir?
Şimdi şöyle ifade edeyim. E, Pankreas baş, gövde ve kuyruktan oluşan bir organ. En kritik bölgesi baş bölgesidir. E, kanserlerin büyük bir bölümü e, pankreasın baş bölgesinde yerleşir. İki e, yerden köken alıyor. Bir en sık karşılaştıklarımız e, pankreasın duktal kanserleri dediğimiz duktusundan, duktus epitelinden, kanal epitelinden köken alıyor. E, temel olarak tüm kanserlerde olduğu gibi e, özellikle belirli kromozom anomalileri, yani bizim kişiliğimizi, yapımızı oluşturan e, D N A'daki e, kromozomdaki kırılmalara sekonder, e, bununla ilgili yapılan testler var. E, bir genetik diyebiliriz. Çok yüksek değil diğer bazı tip kanserlerde olduğu gibi. Beslenme faktörleri, sigara, e, tüm kötülüklerin anası, e, alkol, e, geçirilmiş pankreatit atakları değişik nedenlerle, e, bu alkole de sekonder olabilir ya da e, işte safra yolu taşlarına, bizim toplumumuzda pankreas bezi iltihaplarının üçte ikisi, e, dün e, daha önce yaptığımız telefon, televizyon programında belirttiğimiz safra kesesi taşına sekonder gelişen pankreatitler, e, aşırı yağlı beslenme, e, kan kalsiyumunun e, yüksekliği nedeniyle, yani bunlar hep pankreatitin nedeni.
Evet. Evet.
Dolayısıyla e, tekrarlayan pankreatit atakları e, pankreas kanserine zaman içinde yol açabiliyor.
Evet hocam.
E, genelde de görülme sıklığı beşinci altıncı dekattan, diğer bir deyimle ellili altmışlı yaşlardan sonra sık görülüyor. Kadın erkek oranı erkeklerde biraz daha fazla görülüyor ama çok büyük bir e, fark yok. E, bu şekilde seyrediyor.
Evet.
Evet.
Peki hocam çocuklarda bu hastalık görülüyor mu? Daha çok ellili yaşlardan sonra dediniz ama.
Çocuklarda, evet, çocuklarda çok nadir. E, benim yani meslek yaşamımda e, aslında böyle konuşmamak gerekir ama e, bir tane pankreas başında kitleyle gelen Kanser tanısı almış. E, yaklaşık on yaşında bir çocuktu. E, yani pankreas kanserlerinin çocuklarda çok nadir olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, daha çok ellili yaşlardan sonraki e, kadın erkek.
Evet, evet, ellili altmışlı yaşlardan sonra.
Evet. Peki hocam, bu hastalığın bir belirtisi var mı? Belirtileri neler acaba? Çünkü organların çok arkasında olan bir organ bu da.
Şimdi şundan da bahsetmemiz gerekir aslında. Şimdi hastalar geliyor hekime değişik türde kanserler nedeniyle veya tanı almış. İşte diyor hocam bu yeni ortaya çıkmış bir hastalık mıdır diyor.
Evet.
Ee, şöyle düşünmek gerekir. Bir tane kanser hücresi oluştuğu zaman tümörlerin ikilenme zamanları vardır. Yani bir hücreden iki hücre, iki hücreden altı hücre böyle geometrik dizi gibi büyür. Yani hastalığın e, ilerleme süresi de tümörün e, biyolojik davranışına bağlıdır. Yani tümörler de insanlar gibi huylusu var, huysuzu var,
Evet.
atak olanı var. Yani tüm bunda belirleyici unsur kişinin, konağın direnci, tümör hücresinin e, büyüme hızıdır. Dolayısıyla şöyle örnek verebilirim. Mesela meme kanserinde bir hücreden bir santimlik tümör dokusu meydana gelene kadar geçen süre ortalama beş yıldır orta derecede büyüyen tümörlerde.
Evet.
Şimdi pankreas anatomik olarak zor bir organ demiştim.
Evet.
Karnın e, arka duvarına yakın, yani vertebralarımızın üzerinde işte altından büyük damarlar geçiyor, önünde birçok organ var. Tümör ancak belirli bir boyuta geldikten sonra hastalar hekime başvurabiliyor.
Evet.
Ama biz e, öğrencilerimize hep yıllarca şunu anlattık, halen de anlatmaya devam ediyoruz. Eğer e, bir hastada özellikle elli yaşın üzerinde kısa sürede nedensiz bir kilo kaybı var ise mutlaka pankreas bezi açısından irdelenmeli deriz. Çünkü e, pankreas kanserlerinin önemli bulgularından biridir.
Evet.
Baş bölgesinde yerleşen tümörlerde safra yolu tıkanıklığına bağlı sarılıkla gelir hastaların büyük bir bölümü. İşte hasta iyidir. Tümör belirli bir çapa ulaşınca ana safra kanalının on iki parmak bağırsağına bağlandığı e, bölgede bir tıkanıklık olur. İşte önce gözlerde, sonra da tüm vücuda yayılan bir sarılık, çay rengi idrar, akolik gaita dediğimiz camcı macunu e, dışkılama ile gelir.
Daha tümör ilerlediği zaman pankreasın kapsülünü açtığı zaman e, sinir pleksusları vardır. Şiddetli sırt ağrıları olur hastaların. Yani ani kilo kaybı, ciddi ağrı ya da ani başlayan sarılık en sık gördüğümüz e, durumlardır.
Evet.
Tabii burada şanssız bir grup var. Pankreasın gövde ya da kuyruk bölümünde olduğu zaman e, tümörlerin daha büyük çapta yakalama ya da tesadüfen yakalanıyor.
Evet.
Çünkü erken belirti çok vermiyor. Bunun dışında e, pankreasın fonksiyonlarında bozulma olabilir, yağlı dışkılama tarzında. Ama elli yaşın üzerinde bir hasta kısa sürede e, ciddi kilo kaybediyorsa mutlaka e, pankreas bezi açısından, hastalık açısından araştırılmalı.
Mutlaka şüphelenilmesi gereken bir durumdur.
Evet, evet.
Peki hocam bunun görülme sıklığı nedir pankreas kanseri?
Ee, şimdi tabii diğer akciğer, meme, kolon e, kanserlerine göre daha az sıklıkta görülüyor.
Evet.
E, aşağı yukarı e, şöyle ifade edebilirim. E, ölüm nedenleri içinde yanlış hatırlamıyorsam beşinci sırada yer alıyor. Çok hızlı seyirli bir hastalık. Tabii e, hastalara uzun balayı tanıyacak e, durum erken tanısı.
Evet.
E, genelde hastalar hekime baş, başvurduğu zaman hastalık nedeniyle tanı konulmuş. Bunların ancak yüzde on beş yirmilik grubuna radikal ameliyat yapabiliyoruz.
Evet.
yüzde seksenlik grupta o şansı kaybetmiş oluyoruz.
Evet. Hocam peki başka organında kanser olan bir hastanın pankreasında da kanser görülebilir mi? Yani çünkü çok bir bitiş noktasında.
Evet, şöyle ifade edeyim.
Etkiler mi acaba organlardaki kanserler birbirlerini?
Şimdi Meral Hanım, e, kanserler yayılımlarını kan yoluyla yaparlar, lenf bezleri yoluyla yaparlar, komşuluk yoluyla yaparlar. Ee, işte tümör belirli bir aşamaya geldikten sonra batın içine dökülerek implantasyon metastazı, ekilme metastazı şeklinde yapabilirler. Ee, başka organların kanserleri içinde en sık pankreas kanseri, şey mide kanseri komşuluk yoluyla pankreasa yayılabilir.
Evet.
Zaten o hastaların büyük bir bölümü de ameliyat şansını yitirmiş oluyor.
Evet, yani birbirlerini etkileyebilir diyorsunuz.
E, evet.
Peki hocam hangi tanı yöntemleri kullanıyorsunuz pankreas kanserinin teşhisinde?
Şimdi e, Tüm hastalıklarda bir algoritmik şemamız var.
Evet.
Ee, genelde e, ilk tetkik yöntemimiz ultrasonografi. Ee, ultrasonografi şöyle örnekleyebilirim. Safra kesesi hastalığında olduğu kadar çok başarılı değil. Neden derseniz, e, pankreas karnın arka duvarına yakın bir organ demiştim.
Evet.
Bağırsak ve mide gazları pankreasın tam e, görünmesini engelleyebilir. E, bunun için e, daha çok bilgisayarlı tomografi ya da M R diye artık bu kısaltmalara da alıştı, toplumumuz da alıştı.
Evet.
E, magnetik rezonans görüntüleme yöntemi e, genelde tanıda bize yardımcı oluyor. Yani salt ultrasonografi yeterli bir tetkik yöntemi değil. Diyelim ki hasta sarılıkla geldiyse, bilgisayarlı tomografi ya da M R'da özellikle baş bölgesi yerleşimli tümörlerde e, endoskopik yöntemle e, pankreas kanalının ve safra kanalının açıldığı bölüme girip oradan örnekleme yapmak, orada tümör olup olmadığını e, görme şansına sahibiz. E, onun dışında gene baş ya da gövde kökenli tümörlerde teknolojinin gelişimine paralel olarak endoskopik yöntemle nasıl yemek borumuza, midemize bakabiliyorsak, endoskop vasıtasıyla onun e, kılavuzundan geçirilen ufak bir ultrasonografik aparatla organa daha yakınlaşarak endoskopik ultrasonografi işlemi yapılabiliyor. Bu hem bizim ameliyat kararımıza yardımcı oluyor. Ee, tabii tanısı konulmuş hastalarda uzak organ metastazlarını saptamak için e, pozitron emission tomografi dediğimiz P E T diye kısalttığımız, e, onun da çalışma mantığı şudur.
Evet.
P E T tetkikinde e, hastaya önceden bir sıvı içirilir. Tümör hücreleri ya da tümör dokusu şekeri fazla tükettiği için çekilen grafilerde, P E T filmlerinde o bölgelerde hastalık bölgeleri olarak yorumlanır.
Evet.
Ama şöyle bir yanılgıya düşmemek lazım. Ben tüm hastalarıma da onu vurguluyorum. Günümüzde Hücre bazında ya da kitle bazında, çünkü bir santimlik ya da mercimek büyüklüğündeki kitleleri gösterecek bir tetkik yöntemimiz yok.
Evet.
Yani bu yapılan tetkikler bize karın içinin yüzde doksan doksan beşini gösteriyor. Bununla ilgili arzu ederseniz bir çalışmadan da bahsedebilirim.
Lütfen hocam.
Ee, New York'un meşhur bir kanser hastanesi var, Memorial Sloan Kettering diye. Onların bir çalışmasında yüz tane pankreas kanserli hasta e, ameliyat edilebilir olarak nitelendirilen hasta grubu yapılan tetkikler sonucunda e, bunları ameliyata başlamadan önce laparoskopik yöntemle yayılım saptaması yapılmış. Yani ameliyat öncesinde ameliyat edilebilir halde olan hastaların bir bölümünün yaygın tümörü olduğu saptanmış.
Evet.
Bunu da bu anlattığım şeyi pekiştirmek için anlatıyorum.
Evet.
Ee, onun dışında bizim en sık kullandığımız parametre bu tetkikler dışında kan tetkikleri.
Evet.
Bizim tümör belirteçleri dediğimiz e, kan değerlerine baktığımız bazı tetkikler var. Ee, işte karsinoembriyojenik antijen, değişik isimleri var. İsim vererek kafa karıştırmak istemiyorum ama şöyle diyelim ki bir hastanın tomografisinde pankreas başında iki buçuk santimlik bir kitlesi var.
Evet hocam.
Bu tümör belirteçlerinden biri de e, normalin üç katı değerdeyse büyük olasılıkla hastalık tanısını koydurur.
Evet.
Ama esas tanıyı e, koymak için, evet bu yüzde yüz pankreas kanseridir diyebilmek için e, mutlaka mikroskobik inceleme ile tümör hücresini görüp öyle karar vermek verilmesi gerekir.
Öyle karar verilmesi gerekiyor. Ee, hocam kanser hangi organda olursa olsun insanlarda tabii ki bir ölüm korkusu oluyor. Adı bile gerçekten çok kötü. Ee, size bu yaşam süresini soranlar oluyor mu acaba? İşte teşhisi koydunuz.
Evet, yani genelde hastalar çok sormaz. Şöyle örnekleyeyim. Ee, bizim toplumumuz çok açık paylaşmaya yatkın bir toplum değil. Ee, yurt dışındaki çalışma periyotlarında onların kültürü ona daha yatkın. İnsanlar işte olası süreyi isterler ama bizde genelde hastayla bunların paylaşılması doğru değildir bizim şeylerimize göre ama genelde hastaların büyük bir bölümü hastalıklarını bilir.
Evet. Evet.
Yani bir terslik olduğunu hissederler. Tabii ki e, bir süreç belirtiyoruz. E, Yani hastalığın yayılım derecesine göre, işte ameliyat sonrası çıkan patoloji sonuçlarına göre e, belirli yaşam süreleri oluyor. Ama pankreas kanserlerinde çok uzun süreli yaşamlar söz konusu değil. E, maalesef diyeceğim, e, bin dokuz yüzlü yılların başında ilk Almanya'da sanırım e, Koch Whipple isimli müellif, e, ismini yanlış hatırlayabilirim. E, bin dokuz yüzlü yılların başında yapılmış. Günümüze kadar çok büyük bir değişim göstermemiş. Özellikle baş bölgesi cerrahisi e, zordur. Çünkü <clears throat> birçok organla komşu olduğu için tümörü çıkarttıktan sonra minimum üç tane yeni yol yaratmanız gerekir. Mide ile, pankreasla, safra yoluyla. Ama bugün geldiğimiz noktada henüz cerrahinin başarısına ulaşan bir yöntem yok. Yani e, hastanın yaşam süresini uzatan en önemli unsur bir, erken tanınmış vakalar olabildiğince, iki, cerrahi tedavidir.
Evet. Evet. Hocam peki pankreas kanserinin e, çözümü o zaman kesinlikle cerrahi olması gerekiyor diyorsunuz.
Evet, ama ameliyat, bunları da dediğim gibi konuşmanın başında belirttim. Ee, yüz tane hasta geldiğinde ancak on beşi yirmisi cerrahi tedavi şansını bulabiliyor.
Evet.
Cerrahi şansını bulamamak e, bir son değil. E, işte kanserin ilaçla tedavisi, kemoterapi.
Evet.
Şimdi e, özellikle ışın tedavisinde çok gelişmiş e, cihazlar ile yapılan bölgesel odaklamalı yöntemler var. Ee, eğer hasta cerrahiye aday değilse bu tedavi yöntemlerinden faydalanmalarını temin ediyoruz.
Evet. Peki hocam kişiye pankreas kanseri teşhisi konuldu ve ameliyat edilebilir durumda ve siz ameliyatını gerçekleştirdiniz. Peki ameliyat sonrası e, bir bakım söz konusu değil mi? Yani hasta nasıl davranmalı, ne yapılması gerekiyor? Onun, çünkü ameliyat sonrası da çok önemli.
Anladım. Şimdi tüm aşağı yukarı Meral Hanım, tüm kanser hastalarında e, ameliyattan sonra hastaların belirli bir periyodik aralıklarla ve e, özellikle bu konuda e, onkolog ve radyasyon onkoloğu dediğimiz ışın tedavisi yapanların e, görüşünü alıyoruz. Bizim çalışma sistemimiz şöyle, e, Hasta ameliyat öncesinde gerekirse bir konsey kararı çıkartıyoruz. Bu hastaya nasıl yaklaşalım diye ortak akılla karar veriyoruz. Hastanın ameliyatını gerçekleştirdikten sonra hastanın patolojik incelemesi yapıyor, mikroskopik incelemeleri. Ee, bunu tümör konseyine çıkartıyoruz. Orada gene ortak akılla onkologlar, radyasyon onkologlarıyla e, bir arada bu hastanın tedavisi nasıl olmalı, salt ilaç tedavisi mi olacak, ışın tedavisi mi olacak ya da kombine bir tedavi alacak mı diye konuşuyoruz.
Evet.
Konseyden bir karar çıkıyor. Belirli aralıklarla ilaç tedavisine başlandıktan sonra da tetkikleri yapılarak takibi alıyoruz hastaları.
Evet, takibi alınıyor. Peki hocam bu hastalıktan korunmanın bir yolu var mı acaba? İşte e, erken teşhisin çok önemli olduğunu söylediniz ama e, korunmak mümkün müdür bu hastalıktan?
Şimdi dediğim gibi tanısı zor bir organ.
Zor, evet.
Herhalde şunu söyleyebilirim, kötü, kötü zararlı alışkanlıklardan uzak durmak.
Evet.
İki, e, özellikle yaş dönemlerine bağlı olarak dengeli beslenmek.
Evet.
Yani evet, beslenme çok önemli.
Beslenme çok önemli değil mi hocam? Bu çok önemli.
Biz sebzeyi biraz, yani Akdeniz mutfağını çok iyi uygulayan bir toplum değiliz. Mutlaka her soframızda işte antioksidanları, taze meyve, sebzeyi bol tüketmemiz lazım. Hayvansal gıdalarla, yani te, hayvansal temelli gıdalarla beslenmeyi mümkün olduğu kadar azaltmak lazım. Ee, onun dışında da oluşabilecek problemlerde mutlaka hekime başvurmak gerekir.
Evet, hekime kişi kendini de bilecek.
Evet. Evet.
Hocam son olarak kanser gerçekten başlı başına zaten e, inanılmaz korkutucu bir kelime. Siz hastalarınıza kanser olduğunu nasıl anlatıyorsunuz bir hekim olarak? Çünkü sizin işiniz de çok zor. E, çünkü işin cerrahi yöntemiyle de e, ilgileniyorsunuz ve gerçekten sizin ilgilendiğiniz vakalar çok ağır vakalar. Ama bir de bunu hastaya ve hasta yakını, özellikle hasta yakınına anlatmak çok zor olsa gerek.
Evet, şimdi tabii burada e, bir dengeyi korumak durumundasınız.
Evet.
E, genelde hastalar, dediğim gibi, biz ne kadar hasta yakınları bu konuda hassasiyet gösterse de hastalık, insanlarımız akıllı insanlar, e, büyük bir bölümü bir ortada olumsuzluk olduğunu biliyor.
Evet. Evet.
İşin en zor tarafı, yani değişik kültür gruplarından gelen hastalarımız oluyor. Ee, onların moral motivasyonlarını bozmadan ama İşi yapabilmek için de bir anlamda gerçeği anlatmak durumundasınız. Çünkü e, yapılacak işlemin kendine özgü komplikasyonları var, ölüm riski var. E, bir anlamda kararını kendi vermesi ve hekiminle belirli bir dalga boyunu yakalaması gerekir.
Evet.
Çünkü şöyle düşünün, bir kanser hastası ameliyat ediyorsunuz, hastanın ilaç tedavisi alması lazım.
Evet.
Ee, onkoloji kliniğine gittiğinde, sağına soluna baktığında belirli farklı hastalıklardan ama e, bu kötü hastalığı yakalanmış bir popülasyonla birlikte oluyor.
Evet.
Dolayısıyla e, onlar zaten gayet iyi anlıyorlar bu şeyi. İşin en zor tarafı odur. Belki yaptığınız ameliyattan daha zordur.
Evet. Daha zor, evet.
Çünkü sizden yardım bekliyor. Sizin de bazen elinizde geniş olanaklar oluyor. Erken yakalanmış bir hastalık.
Evet.
Bazen de yaygın bir hastalıkla karşı karşıya gelebiliyorsunuz. Dolayısıyla e, insanlara e, güvenini zedelemeden, onları irite etmeden bu konuyu izah etmek gerekir.
Ama işiniz çok zor. Yani cerrahinin ötesinde bunu insanlara anlatabilmek çok zor. Hocam ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok değerli bilgiler verdiniz.
Ee, size ve Akdeniz Televizyon ailesine e, teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederim. Evet sayın seyirciler, bir Herkese Sağlık programı daha burada sona erdi. Bir başka programda yeniden birlikte olmak dileğiyle mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.
Acıbadem Adana Hastanesi sundu.